Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Bugün sizlerle Ayberk'le e, Zula oynuyoruz, değil mi Ayberk?
Evet arkadaşlar.
Kanka biraz bağırarak konuş da. Yani belki şey arkadaşlar geçen Messenger'dan ev çekmiştik Minecraft videosunu, o yüzden sessiz geldi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu videoyu çok uzun yapmayacağız. E, o yüzden çok uzun süre yükleniyor çünkü. Ayberk hangi map'e? Sen söyle hemen.
Sunucu ikiye gel.
Tamam, sunucu ikideyim zaten, bekle.
Kanka sen videoyu durdur, biz hallederiz.
Tamam tamam arkadaşlar, geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar geldik. Ayberk bu arada masada en başta oturan Ayberk şekil.
Kanka başladığında zaman git. Çünkü çok zaman sürüyor video yapmak. O yüzden şimdi dondur başladığı zaman.
Aynen arkadaşlar şu an çok az kişi. Aynen şu an çok da az kişi var arkadaşlar. Şimdilik bir dur. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnternet kafede bir saat map aradık arkadaşlar. Hepsi doluydu. Hepsi boştu yani. Ve, ve aynen.
Haydi bismillah.
Çok şekil lan internet kafe. Müzik çalıyor ha. Başladı kanka.
Girdin mi?
Aynen kanka girdim ben, oyundayım şu an. Anasını satayım.
Ben tam girdim. Neredesin Apo? Beni göster.
Bakayım sen. Sen şu an. Aa bak bak ben buradayım. Arkana bak, arkana bak, arkana bak. Buradayım.
Arkadaşlar ben Alp'in önündeyim işte. Zula, Zula bölüm iki değil mi Alp?
Aynen kanka.
Neresin öldüm?
Kanka yalnız.
Arkanda Alp.
Tamam kanka tamam tamam gördüm biliyorum. Kanka seni öldüreni seni öldür seni öldüreni öldüm. Ama az kalsın öldürüyordum kanka. Ya abi yok be aynen. Biz var ya ben biz biz abi bir bir şarjör boşaltsak adam ölmez.
Oğlum internet kafede ne olmuş lan?
Kanka öldürdüm o adamı. Tek adam tek atan adamı öldürdüm ha, çok fena. Abi sunucu dokuz ya ben. Ben daha dokuz level'ım lan, sunucu dokuza girdim.
Bir tane ibnenin evladını öldürdüm.
Kanka öldürdüm bir tane. Of müthiş silah var, onu alacağım. Ananı sikeyim öldüm.
Bir tane şerefsiz evladı var.
Tövbe tövbe tövbe.
Oğlum ananı Allah kahretsin.
Kanka bekle. Ben seni şu an...
Öldürdüm. Öldürdüm.
Aferin. Aferin.
Ah ya, lider öldürdüm birisi.
Ha biliyorum seni öldüreni. Seni öldüreni öldürdüm hem de tam kafadan. Oh, bir silah aldım müthiş Ayberk. Tek attı lan.
Lütfen.
<laughs> Ananı sikeyim. Adam görmedi, öldüm.
Bana bir günlük Mehmetçik Pro gelmişti gitti.
Oha.
Mehmetçik Pro.
Bilmiyorum. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama. Oha diyorum Ayberk.
Şerefsizi öldürdüm mü? Öldürdüm mü?
Yalnız reisler çok pro değil mi be? Onunu adam ölümsüz olduğu için beni öldürdü. Yani ilk şu üç saniye ölümsüz oluyor hani. Abi şu Caravi, şu Caravi ismini ölse var ya, silah çok müthiş ha.
Kimi?
Car Caravi ismi bilmem öldürdüm o adamı ama
Şurada bir tane şerefsiz var bak. Buraya doğru geliyor herhalde. Gelsin anasını s**eyim.
şu mermiyi boşaltalım da. Kanka internet kafede müthiş müzik var ya. Ya abi adam beni arkadan öldürdü piç ya. Ananı satayım, adam öldürdü beni. Adamın susturuculu çok güzel bir silah var.
Ananı sikeyim.
<laughs> Ayberk seni, seni öldüreni öldürdüm ha. <laughs> Ya ananı satayım, nerede lan? Ananı satayım, arkadan gelmiş.
Bir tane silah oldu. Şu var ya efsane. Yerden. Efsane.
Ayberk bekle. Be
Bir tane şerefsiz öldürdüm kanka.
Bak Ayberk ben senin yanına geldim bak. Yanındayım senin bak. Bu benim, zıplayan benim. Kanka kanka adam var. Adam, tam aldım kanka, aldım adamı.
Oğlum sekiz tane
Öldürdüm kanka, ben iki kişi öldürdüm şu an ha. Ben de ben de öldürdüm, adamın silahı müthiş. O da bizi öldüren adamın silahı var ya, yakıyor kanka.
tek atıyor bir de şerefsiz orada.
Beni öldüren adamı öldürdüm daha demin. Ananı... Abi adamlar çok pro ya.
Oğlum bendeki silah çok kötü ya.
Arkadaşlar bundan sonra bir elde atacağız. Abi. Ya abi şerefsizin evladına bak ya. Nasıl öldürdü bizi.
Anca böyle mi lan?
İnşallah.
O adam ölmüyor, hack açmış. Adam hack açmış ya, öldürdüm tamam. Onun abi adamın doğduğu yerden çıkarsam tabi.
Kim bilgisayar taşıyor?
Kanka bak <laughs> sen seni adam çok fena öldürdü lan. Kanka sen çok fena öldün ha. Lan seni öldü adam gizlen.
Oyun bitti.
Hayır. Kanka bitmedi. Ananı satayım, ananı satayım. Abi sen neredesin?
He?
Neredesin sen?
Ben bir yer, yukarılardayım işte.
Kanka seni seni şu an bulamadım. Neredesin lan sen?
Oğlum bir yerlerdeyim işte.
Aha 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 baban kemume. Vay baban kemume. Arkadaşlar bölüm iki el atacağız. Sebebi arkadaşlar video gerçekten acayip yavaş yükleniyor. Çok uzun olduğunda video.
Arkandayım Alp. Alp gördün mü?
Hayır kanka.
Baba yanına bak.
He gördüm kanka, gördüm. Gel takip et beni. Kanka beraberiz, tamam mı? Beni koru ha. Onu öldürdüm, öldürdüm. Aa! Abi öldürdüm, öldürdüm. Adam zannettim bir adamı. Onu öldüm. <laughs> Ne kadar saçma bir şey. Onu satayım, onu satayım. Abi adam ölümsüz. Ya gay ya kanka şey üç saniye ölümsüz oluyor ya öldükten sonra. Ben de adamın öldüğü yerde doğdum.
Adam gösteriyor.
Arkadaşlar e, tam ekran sıkıntısını çözdüm. Artık tam ekranda oynayabiliyorum. Geçen bölüm tam ekranda oynayamıyordum. E, Bandicam'in bir sıkıntısından dolayı. Hat tam ekranda çekiyorum kanka videoyu.
Tam ekranda değil misin şu an?
Abi adamı kıl payı öldürdü beni ya. Silah farkıyla öldürdü ha. Adam pro yalnız, o beni öldürdü adam ya. Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Ananı satayım yine. Abi şu adamı tam adamı adamı tam öldürdüm kanka şey.
Adam tek atıyor ya.
Ee, şarjör bitti. Kaybettik ha.
Allah kahretsin.
Kanka ben üçüncü oldum, sen sonuncu oldun. Takımda. <laughs>
Ben zaten fazla oynayamam oynuyorum.
Aynen kanka. Ben oynuyorum ne bayağıdır. Sandığı açalım bakalım ne çıkacak.
Bunda kaç kişi var?
Al her zaman gibi titan.
Gel bir el daha.
Kanka ben on iki kere öldürmüşüm. üç kere asist yapmışım. Ee, yirmi bir kere ölmüşüm. <laughs> Sen hiç öldürememişsin. Bir kere asist yapmışsın. üç üç kere ölmüşsün lan. Aferin, ben yirmi iki yirmi bir kere öldüm. Kanka gel başka elde tak. Evet arkadaşlar bir dahaki elde e, yine e, yani şu an dondurup bir dahaki elde yine geleceğim. Evet arkadaşlar geldik. Arkadaşlar bu son elimiz. Zaten otuz dakika sürüyor lan.
otuz dakika mı?
otuz dakika sürüyormuş ya. Neyse boş ver kanka. Abi arkadaşlar e, ben oyunu donduracağım çünkü otuz dakika çok fazla, tamam mı? Çıkalım Ayberk'le. Evet arkadaşlar geldik iki bir ve oyun başlıyor arkadaşlar. Süre on dakika. Arkadaşlar zaman gitmesin diye. Evet arkadaşlar geldim. Kanka sen neredesin şu an? Bekle, karakter, senin karakterine bakmam lazım şimdi. Girdin.
Aa cami.
Evet cami. Kanka sen neredesin?
Girdim.
Şu an seni arıyorum da göremiyorum.
Ben seni gördüm de ilerledi. Gel.
Aa adamı öldürdüm bir tane daha, dakika bir gol bir.
Ben seni görmedim ki neredesin? Ha gördüm kanka aşağıda.
Kanka çabuk ya, çatışma var. Bomba attı, bomba attı. Öldüm ben. Bo- bombayla öldüm. Bombayla öldüm.
Kim öldürdü lan beni?
Beni bombayla öldürdüler Ayberk. Bana yazık.
Ya abi öldürdü adam ya. Abi adamla silah farkıyla bize hep counterlıyor. Abi aynı adamı yine öldüm, lanet olsun ya. Arkadaşlar e, video kısa olsun diye donduracağım. E, yine hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Onu satayım, onu satayım. Abi adam beni öldürdü ya. Oğlum bu el niye bu kadar kötü oynuyorum ya?
Oğlum bunlar neden beni hep arkadan öldürüyor?
Ama adamlar yediremiyor, ne yapsın? Salağa bak. Abi adamı öldürdüm, arkadan biri beni öldürdü. Ercan. Ya şu Ercan'ı gıcık oldum var ya. Aa, Aa Ayberk sen ka- Ay sen öldün şimdi, ben seni görmüştüm.
Arkadan öldürüyorlar.
Abi ya şu Ercan'ı acayip uyuz oldum kanka. Haklısın, arkadan hep öldürüyorlar. Ananı satayım, ananı satayım ya. Ya şu şarjör biterken beni öldürüyorlar ya. Onu uyuz kapıyorum. Ben bu el berbat oynuyorum.
Ben böyle arkadan öldürenleri çok
Aynen kanka. Tam zaten gıcık kapmalık oldukları için. Ya Ercüman ölmeyeyim Ercüman. Abi yine Ercüman öldüm ya. Of. Aa.
Orospu çocuğu. Hemen
Evet kanka.
Onlar falan oldu.
He?
Oldu. O ifşa bayağı oldu diyorum onlar falan.
Aynen kanka şu an vid videodayız abi, değil mi? Neyse her neyse. Abi baksana bak, bu oyunun bir bug'ı var ha. Şu şeylerden geçerken hep içinden geçiyor yani.
Ay. Bir tanesi kafadan. Bir tanesi indirmişim var ya.
Kanka bu el senin elin bence. Uf tam kafadan. O Ercüman'ı mı öldüm? Ya abi Ercüman'ı Ercüman'ı dokuz kere öldüm. Abi Ercüman ne Ercüman'mış be. Şansım her yerden adam çıkıyor. Tam kafadan.
Abi şu anda önde miyim?
Kanka bilmiyorum ki. Ya abi daha demin öldürdüm ama adamı, öldüm ya.
Alp seni gördüğüm üste çıkıyor şu an. Şu an ben aşağı iniyorum, gördüm seni. Bak şuradayım.
Abi ya kan adam öldürdü beni.
Ben intikam alacak.
Şu Japon'la e, Ercüman var ya, beni acayip var ya şu an sinir tavanı yaptı abi. E, son iki dakika kaldı arkadaşlar.
İnşallah kazanırım. yetmiş sekiz yetmiş bir hadi. Al geberin.
Ananı satayım ananı. Abi ya. Ya nereden öldürdü adam beni ya öyle. O devamını söylesin abi. Çok güzel söylüyor. Ya Ercüman. Ercüman öldürmemiş.
Ercüman, Ercüman, Ercüman.
<laughs> Ya oğlum o Ercüman ne, ne herifmiş be. Yemin ediyorum beni öldürme bana. Bana öldürme rekoru kırdı lan. Hadi ah.
seksen sekiz seksen, seksen sekiz seksen bunları alacağız lan.
Biz hangi takımız ki? Maviler miyiz şey miyiz ya? Aa kanka yeniliyoruz şu an. Biz turuncuları doksan üçe seksen dört yeniliyoruz.
Adam tek atıyor abi. Böyle bir şey var mı ya?
Abi ya. Ercüman beni kaç?
Dört kere.
Beni on bir kere öldürdü Ercüman.
Ercüman diye bir tane or.
Değil mi? Beni on bir kere öldürmüş.
Aynen bir dokuz kere.
<laughs>
Altı kere anasını satayım.
Ben de. <laughs> Kanka çok küfür etme de telif yemeyelim.
On yirmi beş oldu be.
<laughs> Ben Değil mi Ercüman? Oğlum hayatımda böyle şerefsiz bir insan görmedim ben ya.
Bence var ya. Burada oynayanlar
Oh. Abi nasıl öldürdü adam beni?
yenildik kanka.
yüz on dörte doksan beş. Adamlar koydu bize. Lan iki el. Abi Ercüman beni on iki kere öldürdü. Si
Kanka maçtan sonra kaç kere ölmüşüz, kaç kere şey kaçıncıyız falan bakarız.
Tamam ben ben on iki otuz kere garanti, garanti öldüm de abi.
Abi! Bak abi öldürür öldürmez öldüm. <laughs> Evet. El bitti. El bitti. Kayb Oo.
Kaçıncıyım ben?
Dö ben dördüncüyüm. Sen benim arkamdasın. Beşincisin.
Kaç kere öldürmüşüm?
Aynen kanka bir bakalım.
Sonra da bitirelim onu.
Aynen.
Sonra doğacağım zaten saat gecenin ikisi.
Aynen. Saat. Evet. Kanka bak söylüyordum ben e, sekiz kere öldürmüşüm. Bir kere asist yapmışım. otuz bir kere ölmüşüm. Sen abi otuz bir kere ölmüşüm ha. altı kere öldürmüşsün. üç kere asist yapmışsın. on yedi kere ölmüşsün. Oğlum sen çok az ölüyorsun ha. Aferin. Evet arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Ee, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ee, Ayberk ne diyeyim daha başka mı? Hadi bay bay.